Konuşuyor diye. Yani sağ olsunlar. Tabii şaka yapıyorum, alınmayın ya. Elbette konuşacaksınız. Ticaret erbabı konuşacak. Herkes konuşacak. Evet, tabii işte yapacağız arada. Arkadaşlar şu cızırtıyı halledebilir miyiz acaba? Teknik arkadaşlardan rica ediyorum. Şimdi muhtemelen yağmur gelir. Bugün, dün, bugün ben başlar başlamaz yağmur gelmeye başlıyor ve inanılmaz bir şekilde hani o şarkı var ya, biz bunu hayata geçiriyoruz birkaç günden beri. Islandık beraber biz bu yollarda, neyse işte biz bunu hayata geçiriyoruz. Öncelikle bu fuarın Giresun ekonomisine, ticaret erbabına hayırlı olmasını temenni ediyorum ve emeği geçen herkesi de kutluyorum. Ticaret borsamız, ticaret odamız ve organizasyon yapan şirketimiz yetkilileri başta olmak üzere bu tür organizasyonlar önemli. Daha da büyüyecek inşallah. Biz de kısa zamanda burada fotoğrafını gördüğünüz bu yatırımı inşallah Giresun'a kazandıracağız ve bu tür organizasyonlar için daimi bir yerimiz olacak. Tabii bunlar önemli ama esas bulunduğumuz yeri, Giresun'u ileriye götürecek, kalkındıracak planlı bir şekilde ama yani ne yapıldığı bilerek çalışmaların yürütülmesi gerekiyor. Biz hep bu anlayışla hareket ediyoruz. Bir defa kesinlikle herhangi bir adım atacağımız zaman, bir karar vereceğimiz zaman, bir projeyi ta başından sonuna kadar realize edeceğimiz zaman enine boyuna istişare ediyoruz, değerlendiriyoruz. Ve biz bir ekip olarak yapıyoruz biz bu işi. Bütün çalışmalar için geçerli, hepsi için geçerli. Arkadaşlarımızın şahsıma yönelttiği ya da şahsım üzerinden teşekkür ederek andıkları yatırımların tamamı hepsi havalanı dahil bir ekip işidir. Yani ne bir kişiyle ne birkaç kişiyle gerçekleştirilecek yatırımlar değildir. Cumhurbaşkanımızdan çalışma arkadaşlarımıza kadar hepsinin emeği vardır, katkısı vardır, kanaati vardır, düşüncesi vardır, göz nuru vardır. Dolayısıyla bu teşekkür başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere hükümetimiz ve çalışma arkadaşlarımıza bir bütün olarak yapılması gerekiyor. Bu çalışmalarımız hiç hız kesmeden devam edecek. Hizmet etmek için eskiden kalan alışkanlıkla mutlaka bir makam sahibi olmak gerekmez. Onu önümüzdeki dönem hep birlikte göreceğiz. Herkes görecek. Yani milletvekili olmadan da, bakan olmadan da, herhangi bir ünvan taşımadan da hizmetin yapılabildiğini ve hizmet kervanında hiçbir kesinti olmaksızın devam ettirilebildiğini hep birlikte göreceğiz inşallah.
Önemli olan kurumlardır, kurumsallaşmış yapılardır. Biz artık bu noktada gerçekten hizmet noktasında öyle bir yapı meydana geldi ki sanki hizmete odaklanmış, hizmet için dizayn edilmiş bir yapı haline geldik. Artık hizmeti fabrikasyon haline getirdik. O kadar çok hizmet yapılıyor ki dolayısıyla ve bu şekilde bir yöntem uygulandığında da hata minimize ediliyor. Bakın, önemli yatırımlardan bir tanesi Giresun Güney Çevre Yolu'nun yapılması. Birkaç yıl önce gündeme gelmişti. Yine bir ticaret odasını ziyaretimizde Başkanımız Hasan Bey böyle bir ağız ucuyla ya büyük proje acaba olur mu olmaz mı diye toplantıda ağız ucuyla ya şunu da yapsak iyi olur dedi, daha cümlesini tamamlamadan biz çalışmalara başladık. Ve şu anda proje ihalesi yapıldı. Bugün yapıldı proje. Daha doğrusu bugün ilana gönderildi. Ayın 18'inde proje ihalesi gerçekleştiriliyor. 1 milyar liralık bir yatırım değerli kardeşlerim. Bir cümlede geçiştiriyoruz ama 1 katrilyon liralık yatırım. Ve inşallah bütün bunlar tamamlandığında, büyük çok önemli bölümü tamamlandı. Temel attıklarımız var, devam edenler var. Tümü tamamlandığında gerçekten Giresun'un çehresi, geleceği, her şeyi değişecek. Hükümetimizin alanına giren bütün bu yatırımları yapıyoruz. Onlar bizim zaten yapmamız gereken yatırımlar. Ha yani şunu demiyoruz ya geçmişte yapılmadı falan. Onlarla uğraşmıyoruz. İşimize bakıyoruz biz. Fakat bununla da yetinmiyoruz. Şimdi hükümetimizin alanına girmeyen birçok yatırımı da şu anda el atmaya başladık. Bunlardan bir tanesi çöp meselesi. Çok önemli. 40 yıldan beri, 50 yıldan beri gerçekten bir utanç abidesi olarak Giresun'un çöpü denizin kenarına dökülüyor değerli kardeşlerim. En güzel yere dökülüyor. Plaja çöp döküyoruz. 40 yıldan beri devam ediyor. 30 yıldan, 40 yıldan beri devam ediyor. Kimse hatırlamıyor kaç yıl önce başladı. Bu sorun esas itibariyle mahalli yönetimlerin çözmesi gereken bir problem. Bizim problemimiz değil. Biz kaynaklar aktarıyoruz hükümet olarak. Ama sonuç itibariyle bu sorunun ya da buna benzer sorunların belediyeler tarafından çözülmesi gerekiyor. Ama baktık sorun çözülmüyor. Öyle seyredemeyiz. Hakikaten bu kadar bir Giresun atağa kalkmış, her yönüyle çehresi değişiyor. İnanılmaz bir şekilde yatırımlarıyla, organize sanayi bölgeleriyle, istihdam kapasiteleriyle ve güzel yaylalarımıza ulaşımı sağlayacak ulaşım imkanlarıyla aklınıza gelen ne varsa hepsinde çok mükemmel adımlar atılıyor ama çöplerimiz denize dökülüyor. Denizin kenarına dökülüyor. Böyle bir şey olabilir mi değerli hemşehrilerim Allah aşkına? Yani düşünün, bu güzellikleri görmek için uçağı da kullanarak Giresun'a gelen hassasiyeti olan bir turist, bir kişi bunu gördüğü zaman inanın arkasına bakmadan ve bir daha gelmemek üzere Giresun'u terk eder. Çöpü denizin kenarına döküyorsunuz.
Seyirci kalamazdık, müdahale ettik. Kararı verdik. 18'inde evet. 10'unda çöp döküm alanının işletme ihalesi yapılıyor. Bu ayın sonundan itibaren de buraya çöp dökülmesini yasaklıyoruz. Yani denizin kenarına çöp dökülmesini yasaklıyoruz. O tarihten itibaren, bu ayın sonundan itibaren belediyeler çöplerini ya Çavuşlu'daki döküm alanına götürecekler ya da Tirebolu'daki aktarma istasyonuna götürecekler. Önce dökümü yasaklıyoruz. Ondan sonra da ıslah edeceğiz. Dolduracağız, yayacağız mevcut çöpü. Taşıma imkanımız yok ama usulüne uygun, tekniğine uygun bir şekilde yapacağız bunu değerli kardeşlerim. Ve 180 dönümlükte mükemmel bir arazi kazanacağız. Yeşil alan olarak değerlendireceğiz. Spor sahası olarak değerlendireceğiz. Kıyı kapsamındaki tüm alanlarımızı hepsini bu şekilde değerlendiriyoruz. Hiçbir tanesinde gelir getirici hiçbir yatırım yok. Yok restorandır bilmem nedir. Hiçbir tane yok. Bunun bir örneğini bakın burada Teyyare Düzü'nde emniyetin bitişindeki gençlik merkezinde yaptık. Sadece çok küçük 100 metrekarelik çay ya da buna benzer ihtiyaçları karşılamak için yapılan küçük bir prefabrik binanın dışında hiçbir şekilde gelir getirici, rant getirici bir yatırım yok. Bütün diğerlerini de aynı şekilde yapacağız. Söylediğim bu çöp alanının ıslah edilmesiyle kazanılacak alanı da bu şekilde yapacağız. Eğer bu müdahaleyi yapmamış olsaydık inanın tamamı, yani gemiler çekeğindeki o döküm alanı, eski çöp alanı yaklaşık 40 dönüm, yeni çöp alanı hepsi binalarla donatılırdı, restoranlarla ve rant alanlarıyla donatılırdı. Çünkü geçmişte öyle yapıldı. Biz hiçbir tanesine gelir getirici bir yatırım yapmıyoruz. Hepsi saha, hepsi yeşil alan, hepsi çim saha, basketbol sahası, voleybol sahası, spor alanları gerçek ihtiyacı karşılamak için yapacağız. Sadece bu kadarla değil bakın. Giresunlu hemşehrilerimizin içtikleri su kaliteli değil. Kaliteli değil. Yani Giresun bu anlamda atağa kalkmak istiyorsa her şeyiyle çehresini değiştirmesi gerekir. Çevresiyle. Aynı zamanda gelecek olan insanların kullanacağı sunun da kaliteli olması gerekiyor. Bunu da yine biliyorsunuz esas itibariyle belediye yapması gerekiyor ama 50 sene daha beklesek sanıyorum bu mesele bu şekilde çözülmeyecek. Onun üzerine ona da müdahale ettik. Devlet su işlerine talimat verdik. Hükümetimiz tarafından talimat verildi. 125 milyon liralık bir proje son aşamaya geldi. Giresun'a çok kaliteli kaynak suyu kıvamında bir su kazandırıyoruz. Yani şunu demiyoruz ya bu bizim yapmamız gereken bir hadise değil. Bizim yapmamız gereken bir yatırım değil. Başka bir partide olan belediye tarafından yapılması gereken bir yatırım. Onlar yapsın, onların görevi. Belediye paralar bunun için geliyor demiyoruz.
Yani böyle bir siyasi kıskançlık içerisinde hiç olmadık, olmamız da mümkün değil. Çünkü biz bu yatırımı Giresunlu kardeşlerimiz için yapıyoruz. Giresun'a gelecek, Giresun'a katkı sağlayacak insanlar için yapıyoruz. Yakında ihalesini yapıyoruz. 125 milyon lira bir kalemde 70 kilometreden su getireceğiz Giresun merkeze. Şimdiden hayırlı olsun değerli kardeşlerim. Bütün yatırımlarımız hayırlı olsun. İnşallah ikinci organize sanayi bölgesinde, evet yağmur da başladı. İkinci organize sanayi bölgesinde sona yaklaştık, tahsisleri yapıyoruz. Şimdi üçüncüsüne başlıyoruz. Hizmette sınır yok. Duramayız. Bakın böyle bir yatırım hamlesi başladığında duramazsınız. Aynı bisiklet gibi. Ayakta kalmak için, yürümek için devamlı pedal çevirmek zorundasınız. Biz de o nedenle şimdi 3. Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili onu Doğu bölgemizde gerçekleştireceğiz. Henüz yerini tespit etmedik. Yer belirleme çalışmalarımız devam ediyor. Ve inşallah Giresun'u diğer güzellikleri yanında, turizm merkezi şehri olması yanında kaliteli, seviyeli bir sanayi altyapısına da kavuşturuyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Biraz sonra tabii sanatçılarımız da sizlerle buluşacak. Dombura burada, Dombura inşallah misafirimiz biraz sonra sizlere eşlik edecek. O güzel hepimizi duygulandıran, heyecanlandıran, tüylerimizi diken diken eden, atalarımızın, geçmişimizin genetik yapısının tüm özelliklerini taşıyan o şarkılarını da inşallah söyleyecek. Hep birlikte dinleyeceğiz. Ben tekrar bu organizasyonun hayırlara vesile olması, Giresun'a, Giresunlulara katkı sağlamasını temenni ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah yar ve yardım.
Basınımızın çok değerli mensupları. Hepinizi Giresun Ticaret Borsası camiası adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Giresun Ticaret ve Sanayi Odası'nın önceliğinde uzun yıllardan yapılan Ticaret ve Sanayi Fuarımızın bugün burada bir açılışına daha şahitlik ediyoruz. İlimiz adına gelişmişliğinin öncüsü olan bu fuarın kardeş kuruluşumuz Ticaret ve Sanayi Odamızın önderliğinde yapılmasının gururunu yaşıyoruz. Kendilerini bu anlamda kutluyorum. Fuara çok yakın olan hizmet binalarının açılışını da Giresun ticaret hayatına daima daha iyi hizmetler verebilmeleri için merakla ve heyecanla bekliyoruz. Gördüğümüz kadarıyla çok az zamanları kaldığını yakından takip ediyoruz. Aslan yattığı yerden belli olur diye bir söz var. Odamızın ve borsamızın binaları artık hizmet vermez noktalarına gelmiş durumda. Ancak bu binaların kurumlarımıza kazandırılmasında önemli misyonlar üstlenen değerli yönetici büyüklerimizi de saygı, sevgi, vefa ve rahmetle anıyoruz. İhtiyaçlar artıyor ve yeni yeni şeylerin konuşulduğu, konjonktürlerin her geçen gün değiştiği bir dünya düzeni içerisinde Türkiye ve ilimiz gereken yerleri almak için var gücüyle yoluna devam ediyor. Giresun'un konumu itibariyle ekonomik olarak kalkındırmak için ticaret ve sanayi odamız ile birlikte var gücümüzle çalışıyoruz.
Bugün burada fuar organizasyonu da bunlardan birisidir. Giresun, Karadeniz'in tam ortasında eşsiz doğa ile her dönem fark yaratan bir il olmuştur. Giresun fındığın başlı başına dünyada tüm diğer çeşit fındıklardan farklı bir fındık çeşididir. Bunun ekmeğini yiyoruz. Her şeyimizi de bu bölgede fındığa borçluyuz. Sayın Bakanım, geçen akşam üyelerimizle yapılan toplantıda şöyle bir şeyden bahsettiniz. Artık fındık dışında şeylerden konuşmamız lazım. Doğru da söyledi. Giresun Ticaret ve Sanayi Odası bizler borsa olarak tüm Giresun'u kucaklayacak, kent vizyonunu ortaya koyacak projeler üretmemiz lazım. Ekonomiyi Giresun'da derinleştirecek şeyleri konuşmamız lazım. Bu fuarı katma değeri yüksek, imalat sanayine yönelik ürünlerle doldurmamız lazım. Bunun için tek tek yapmamız gereken şey, dikkatinizi çekmek istiyorum. Sadece ve sadece birliktelik. Yani Giresun vizyonunu ortaya koymak, hangi düşünceden, hangi şeyden olursa olsun herkesi bu amaç için kucaklamak, birbirimizi sevmemiz lazım. Giresun Ticaret Borsası olarak ülkemiz ve milletimiz için çok önemli bir proje üstlendik. Bizce Türk fındığı ve üreticisi için milli bir proje, Avrupa Birliği kaynaklarından 9,5 milyon avro bütçe ile bu projeyi yapıyoruz. Giresun'a fındık borsasını kurmak için naçizane uğraş veriyoruz. Giresun'umuzu fındık piyasalarının gücünü diktiği bir merkez haline getirmek için çalışıyoruz. Bugün Avrupa Birliği Delegasyonu, Türkiye Komisyonu yetkilileri ve Brüksel'den gelen AB yetkilileriyle beraber toplantılar yaptık, inşaat sahaslarında incelemeler bulunduk. Kendileri ilimizden ve yapmış olduğumuz projeden dolayı mutlu ayrıldılar. Proje yürütme tecrübemizden dolayı bu sene içerisinde yapılacak İPA 2 hibe başlığına tekrar tekrar yeni projelerle başvurmamız için bizlere ricada bulundular. İlimiz ve ülkemiz adına gururlandık. Bizlere ne mutlu ki bu gururu Giresunlara yaşattık. Türk milleti olarak yabancı ülke vatandaşları nezdinde ülkemizin gururu olan bu projeleri yapmak ne kadar güzel. Türk milleti olarak iyi şeyler yapabileceğimizin özgüvenini yaşıyoruz artık. Adeta biz yapamayız psikolojisini sırtımızdan attık. İşte geçen günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımızın açılışına geldiği, temelleri Sayın Bakanımızın özverili ve rasyonel raporlarıyla meydana getirilen Giresun Ordu Havalimanımız dünyada sayılı havaalanlarından bunu Türk mühendisleri yaptı. Emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bu il için, gençlerimiz için yeni vizyonlar, yeni projeler üretmeye Giresun Ticaret ve Sanayi Odası ve Bulancak Ticaret ve Sanayi Odamız adına
Hanımefendi, sayın milletvekillerim, birbirinden değerli sayın misafirlerimiz, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri.
Bu akşam buraya Ticaret ve Sanayi Odamızın adı ile Öncü Fuarcılık tarafından organize edilen Gitsof Fuar açılışımıza hepiniz hoş geldiniz, saygılar sunuyorum. Sözlerime 1974-1975 yıllarındaki gözlemlerimle başlamak istiyorum. Sayın Vekilim Mehmet Bey, kısa söyleyeceğim ama gülerken şey yapamıyorum. O zamanlar daha 7-8 yaşındayım. Ticarete rahmetli dedemin yanında dedeme çay söylerken başlamış bulunuyorum. O yıllarda halk çoğunlukla lüks yaşamaz, evine zaruri ihtiyaçlarını alırdı. Çünkü o zamanlarda çeşitlilik az, alım gücü zayıftı. Artık günümüzde geçmişe göre halkın yaşam standardı yükselmiş, bilinçli tüketici sayısının her geçen gün artmış olması, arz fazlası üretim rekabeti getirmiş, haliyle tanıtım ve pazarlama artık kaçınılmaz hale gelmiştir. Tanıtım ve pazarlama faaliyetlerinden birisi de şu anda olduğu gibi üretici, tüketici ve satıcının bir araya gelmesidir. Yani şu anda bu açılışını yapacağımız fuar bizlerin bir araya gelmesinde pazarlama faaliyetidir. Bu arada ben sözleri fazla da uzatmadan Gümrük ve Ticaret Bakanımızın da onayıyla inşallah seçimden sonra Fuar Kongre Merkezi açılacağı afişlerini gördük. Bu bizleri son derece mutlu etti. Ticaret ve Sanayi Odası olarak en fazla heyecanlanmış olduğumuz ve arzu duymuş şeylerden bir tanesi 2000 metrekare kapalı alan bir fuar alanının olmasıydı. İnşallah bu vesileyle bu yapılmış olacak. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. İyi akşamlar.
Ya Allah, Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz.